Karınız olayı
Yes.
Ama parayı
ne, karınız ihaneti ne zaman, nasıl öğrendi?
nasıl öğrendi?
Kızımı aradı.
Ha, oğlu Ali'yi arıyor.
Ya bak.
Ali de hanımı söylüyor.
Kızım.
Ben bundan kendisinden para istemedim.
Niye onları da kandırdın?
Yine söylüyorum, ısrarla söylüyorum bak.
Onları da beklettin.
Ben bundan zorla para almadım. Kendisi gönderdi.
Yalan, hayır. Ya kızımı bağlayın, oğlumu bağlayın.
Alırken aldığım zaman da geri vereceğimi söyledim.
Allah'ını seversiniz. Kızımı, oğlumu bağlayın ya.
Defalarca söyledim. Geri vereceğim dedim. Şu anda işim yok, gücüm yok dedim.
He.
Borcunuzu ne zaman ödeyeceksiniz? Borç diyorsunuz ya.
Evet, hani boş.
Parayı
Evet, borç.
Bir yıl geçti.
45.000 TL'yi
Yaz sonu ödeyeceğim.
yaz sonu derken.
Evet.
İmza at.
Bu yaz. Tamam atarım.
At.
Atarım.
Senet imzala hemen.
İmzalarım.
Sen buradan gitmeyeceksin bak sana diyorum.
Oturur musun yerine?
Buradan bana otur diyemezsin. Sen kimsin? Ben Rabbimden başka kimseden korkmuyorum.
Çünkü yalan konuşuyorsun. Yalan konuşuyorsun çünkü.
Ne diyorsun? Sen yalan konuşuyorsun.
Araba satıyorsun. Parasını gönderiyorsun.
Düz senin hesabına direkt diye 140 mı geldi?
Şimdi
Bir dakika. 30 bir geldi. Aşkım 15 daha gönder. Demedim mi?
Evi daha bana verecektin biliyorsun değil mi?
Kaç ne?
Ya.
Ne?
ne yapacaktın?
Ha.
Anlamadım.
Evi de görüşmeye gelseydim evi de bana verecekti. Ben şunu da
Evet.
Doğru mu?
anlamadım.
Evet.
Siz bu para gelmeden önce 4 gün küs müydünüz?
Beni tamamen yok edecektin sen he.
Efendim?
Para.
Yazıklar.
Benim
Evde gidecekti he. Esra Hanım.
beyefendi, bak şimdi
Esra Hanım yalan sizi
Yalan konuşan sensin.
Birgül Hanım, bakın evi
yanacaktım ben, evsiz de kalacaktım. Gelecektim size sığınacaktım Esra Hanım.
bana niye sığınıyorsunuz?
Yalan konuş.
Ona mı yalan söylüyor?
Tanımadığınız adamlara para gönderirken aklınızı kullanın.
O ya sahtekara mı sığınacaktım gidip de?
Bey, hanımefendi problem ne biliyor musunuz? Bakın bir tarafta üzülüyorum, bir tarafta da hem cinsim olduğunuz için kızıyorum size.
Yalan konuşuyor.
Kızınız size diyor ki anne internette tanıdığın adama, yüzünü görmediğin adama para gönderilmez diyor.
Evet. Haklı, haklı. Evet. Ama öyle bir laflar konuştu ki baksana kapkara oldu.
Ya bakın şu üslubu
Yalancı olduğundan
Bak, bak.
yapmayın bana ya.
kapkara oldu. Yalancı yalan konuşuyor ya.
Hanımefendi siz kızınızın, çocuklarınızın telefonlarını açmıyorsunuz.
Bak ben kızardım mı?
Arkadan iş çevirip bu adama para gönderiyorsunuz.
Kızardım mı? Ben iş çevirmedim.
Onun kadar siz de suçlusunuz.
Hocam ben iş çevirmedim.
Ya nasıl çevirmedin?
Çocukları arabayı bindirmiyorsunuz. Hiç görmediğiniz birine para, arabayı satıp gönderiyorsunuz.
Kızın cin gibi ya.
O kadar kıskanıyordum arabayı diyorsunuz.
Beyefendi ben size şu... Beyefendi şunu merak ediyorum. Siz ne kadar ilişki yaşadınız sanal hayatta?
15 gün.
15 gün. Nasıl bir ilişkiydi bu? Yani ayakların yerden kesilmesi lazım ki böyle aman 45'te göndereyim, 30'da göndereyim.
Para para şey yaptı ya, ben yalnızım ya, dulum ya.
Nasıl bir ilişkiydi bu? Bana bunu anlatın.
Yetim garibim ya, alacak benden para.
Kendisi dedi, ben dedi arabamı satacağım dedi,
Evet.
Bak
sattım.
Ya sen arabasına ya.
bak yalan diyor.
Sattım. Para.
Arabasını demiyorum beyefendi.
Evet, evet.
O arabaya kadar.
Evet.
Siz nasıl, ne konuşuyordunuz da böyle güvendi size?
Normal konuşuyorduk.
Evlerim evim gidecekti.
Normal konuşuyorduk.
Çıplak
Ne?
Hani normal sırdan konuşuyorduk.
kalacaktım ortada.
Vah yazıklar olsun sana.
Siz yalnız bir adamsınız.
Sen
Evet.
O yalnız bir adam,
dolandırıcın valla.
Evet.
kadın. Evlenmek istiyor muydunuz?
Vah vah vah.
Bunları konuştunuz mu?
Hayır öyle bir şey demedim. Hayır öyle bir şey demedim. Sadece konuşuyorduk.
Vah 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 vah.
Ha?
Çok şey inkar ediyor. Bak 13 bunlar
Ne
4 gün niye
yırtıyor
inkar ediyor? Ben
küstünüz?
kendine.
hiçbir şey inkar etmiyorum.
Fikret Bey 4 gün küstünüz, 5.
Ben dürüst konuşuyorum.
gün para mı geldi? Ben onu anlamadım.
Beşinci günün küs değil.
Yani küstünüz.
Bana yazmadı. Ben
Hayır, hayır. Kendi bana Hülya Hanımcığım. Kendi ben parayı aldıktan sonra beyefendi bana engelledi.
Hayır, almadan önce diyor küstü.
Hala para diyorlar.
değil.
Ben parayı sormuyorum.
Neyi?
Ben şunu merak ediyorum kardeşim. O 45 bin lira hesaplarda uçuşana kadar siz birbirinize nasıl güvendiniz?
Ha.
Nasıl güvendiniz ya?
Güvendirdi işte. Laflarla güvendirdi kendini.
Nasıl güvendirdiniz? Siz ona nasıl güvendiniz?
Güvendim işte Esra Hanım.
Aşık mı oldunuz?
Kimsesizim dedi, garibim dedi. Anne anam var, ne bacım var, ne kardeşim var.
Öyle bir şey demedim. Öyle bir şey demedim. Öyle bir şey demedim.
Hiç dedin.
Demedim. Öyle bir şey demedim.
Beni bak Rabbim evime getirmesin dedin.
Beni götürmesin.
Ben Rabbimden başka kimseden de korkmuyorum, ona sığınıyorum.
Peki mal varlığı, ben yalnız bir adamım ama mal varlığım var dedi mi?
Benim bu mu?
Evet, sana hani seni yaşatacağım, sana lüks bir hayat sunacağım demiş.
Evim yok oturduğu ev varmış, bilmem neyi varmış da ama benim evimi bile alacakmış benden. Yazıklar olsun sana kal.
Kendisi dedi.
Ne?
Kendisi dedi.
<laughs> Ay Allah'ım
Bak
Ya
inanamıyorum.
isyanını görüyor musunuz?
izniniz olursa
Ben sana pardon.
Ama sildim şu an. Sildim hepsini. Hiçbir şey yok. Sildim. Ekran resmi yaptım sadece.
yazışmaları bir okuyabilir miyim?
Ekran resmi yaptım sadece.
Ha, o kadar.
Evet. Başka yok.
O yazışmalarda aşkımlar, canımlar. Siz şimdi ticari ilişki yapan iki insan mısınız?
Hayır.
Aşk yaşayan iki insan mısınız?
Kendi yapıyor.
Asıl her şeyi yapan kendisi, ben değilim.
Hayır. Sen.
Parayı da alan sensin.
<laughs> Evet.
Parayı da alan benim ama
Ne güzel, zeytinyağı gibi üste çıktı.
<laughs> Evet.
parayı aldım, geri vereceğimi söyledim.
Hani nerede bir yıldan beri? Mahkemeye verdim, mahkeme geri geldi.
Bir yıl
Sen Bodrum'dasın, oraya gitmem gerekiyor. Pandemi var, nasıl geleyim? Avukat yok.
ben de işlerim olmadığı için
Param yok ki
Beyefendi,
efendim.
avukat tutayım.
beyefendi, siz karşınızdaki
Efendim.
Yüzsüz.
kadına kendinizi bekar olarak tanıtıp, gönlünü kazanıp onun parasını alan bir avcısınız, doğru mu?
Evet. Ha. Evet.
Öyle bir şey yapmadım. Öyle...
Evi de alacaktım altından.
Yaptın.
Hayır, hayır. O kendisi dedi bana. Ben ev alacağım demedim bak.
Bak bak bak.
Niye sana ev veriyor?
Kendisinin bir evi varmış, oturdu.
Ay Allah Allah.
Bana İstanbul'u gel dedi. İstanbul'u evi satalım dedi. Bodrum'a göçelim dedi kendisi bana.
Peki Fikret Bey, siz evlenmeyi düşünmüyor
Hey Allah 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 Allah.
Hayır, düşünmüyordum.
muydunuz?
Bak.
Evlilik hayaliniz yoktu.
Yoktu.
Aşık mıydınız?
Evlenecektin benden, gel beraber
Hayır, değildim.
E niye yazıştınız siz o zaman?
yaşayalım, tanı. Gel.
Kendi yazdı bana ilk. İlk yazan kendisi.
Aa, dedin gel tanıyalım birbirimizi.
Hayatım yazdı da senin karın çocukların yok mu evde?
Yalan söylüyor hep arkadaş.
Evet.
Evet.
Bilmiyor musun evli olduğunu?
Yalan söylüyorsun.
Biliyordum, o anda işlerim bozuktu. Ailemle aram açıktı.
Ah yazık.
Kendisi söyledi.
Yok kuzu, şimdi arabanda mas konuşuyorsun ya her şeyden.
O zaman bakın Fikret Bey, bunun içerisinde ben kimseyi dolandırmadım diyorsanız
Arabam var,
Aynen.
bu kadını da telefonda ya da bu yazışmada şunu
evimde var diye dedim.
Susun,
dersiniz.
Tabii biliyor onları.
bekleyin.
Yazışmalarda işte hanımefendi bu kadar lira borca ihtiyacım var.
Bildiği için
Bana borç olarak bu parayı verir misin dediniz mi?
yok.
Demedim. İhtiyacım olduğunu söyledim. O da vereceğimi söyledi.
Ha, hayır, hayır, ihtiyacın demedin.
Ya senin neyine verdi?
Yalan söylüyorsun.
Yakışıklılığına mı verdi?
Evet.
Bilmiyorum.
He, aşık etti beni kendine,
Bu, kendin sorun.
Bir dakika Birgül Hanım.
baksana.
Bakın şimdi karşı tarafa bir para verirsiniz ya, onunla bir güvenirsiniz.
İşte ben sözlerine güven.
Ya aşık olursun, kaybetmemek istersin ya ticaret yaparsın
Yok bak hoca. Esra Hanım laflarıyla o kadar konuştu, güzel anlattı ki laflarıyla inandırdı beni.
yazılarda.
Konuşarak canlı kamerada.
Evet.
Sonra bu ben de canlı kamera işte işten güçten ben zaten hastalandım.
Ne konuşuyordunuz canlı kamera açıp?
O para al gitti ya. Para gitti ben.
Paradan önceden bahsediyorum ben.
Ha konuşuyorduk, nasılsın, iş nasıl geçti? Bugün işte çok yorgunum işte. Halbuki karısını eve yemeğe gidiyor. Bak dedim ben bugün dolmaya, aa çok güzel dedi olsa. Ben dedim sana yaparım falan diyordum ona falan.
Siz para mal mülk umurumda değil giderse gitsin dediniz mi?
Hiç kimsesiz ama. Hayır.
Ha?
Hayır.
Yeter ki sen yanımda ol.
Yok asla.
Ve evet.
Asla.
Günde kaç saat konuşuyordunuz telefonda?
Asla. Asla.
Fazla değil.
Nasıl bir ilişki bu ya?
Asla.
İşte
Ay.
Aklım almıyor.
Esra Hanım ona sorun.
Mesela sabah kaç saat telefonda konuşuyordunuz?
Asla.
Hiç konuşmuyorduk. Sürekli yazışırdık. 5 dakika konuştuk kapatırdık. Çünkü işim çalışıyordum.
Peki yazışma 7/24 yazışıyor muydunuz?
Çalışıyor çünkü.
Hayır.
Geceleri mesela yazışıyor muydunuz?
Yok canım, mümkün mü evine şey karısının yanında ben işim
Çok kısa.
Birbirinize nasıl hitap ediyordunuz peki?
var diyordum.
Sen ona ne diyordun?
Birgül diyordum.
O sana ne diyordu?
Olur.
Fikret diyordum.
Yani. Yani öyle bir şey vardı.
Ya öyle aşkım aşkım ben.
Aşk yok.
Çünkü Esra Hanım ben onu oraya gidip
Duygu yok. Paralar gidiyor geliyor.
Esra Hanımcığım ben oraya gidip yerle oturacaktım, tanıyacaktım ona.
Evlenecek miydiniz onunla?
Sözde öyleydi, bekar diye.
Ha öyleydi. Evde satacaktı işte. Arnavut'un evdeki köyü evi satacaktı onun için.
Bak bak yalan diyor. Evimi asla, sen dedin ki bak ben sana pırlantalar gibi yaşatacağım seni.
Ya ben ne dedim?
Şöyle yapacağım sana. Hizmetçi tutacağım sana.
Ya sen neden bu kadar yalancısın?
Bunları hep sen dedin.
Dediniz mi bunları?
Sen dedin bana.
Bak.
Seni lüks içerisinde yaşatacağım dediniz mi?
Sen dedin bana. Sen dedin.
Öyle bir şey demedim.
Dedin.
Demedim bin bir tane şey var. Ben buradan çıkma nasip olmuyorum.
Bodrum'da arsa alacağım
Dedin.
Demedim bin bir tane şeye söylüyor şu anda.
dediniz mi? Bodrum'da arsa alacağım dediniz mi?
Dedin. Borsuda...
Evet.
Üzerine yapacağım dediniz mi?
Dedim olmadı.
Ha, onu dedi.
Yeni sıfır araba alacağım dediniz mi?
Hani?
Sıfıra bağladım demedim.
Dedin. Dedin. Dedin.
Peki şimdi
Hatta İstanbul'a geleceğim dedin. İstanbul'dan araba alıp gideceğim dedin. Onu dedin sen arabayı sat. Onu dedim ben senin otoparka koyacağım kullan dedin.
Bak. Esra Hanım.
şunu
Ama sen yalan söylüyorsun hep.
tam anlayamıyorum Fikret Bey.
Esra Hanım araba sat demedim.
Siz Birgül Hanım'ın yatırım danışmanı mısınız?
Çok yalan konuşuyorsun.
Hayır.
Sanal aşkı mısınız?
Bunu kendine sorun. O beni yazdı.
Beyefendi,
O beni arıyor.
<laughs> Beni arıyor.
sen de o seni arıyor. Bir kadın senden çok etkilendi.
<laughs> Yazıklar olsun sana.
Sana aşık oldu. Malını mülkünü de sana seferber ediyor.
Ha ya tabii.
Mantığını alıyor mu?
Hiç.
Almıyorum.
Almıyor.
Evet.
Ama parayı borçla yerken, parayı da alıp harcarken problem
Yedin, borcunu ödedin.
Ama parayı ben geri vereceğimi söyledim.
yoktu.
Hani nerede bir yıldan beri arkadaş?
Bir yıldan beri işlerim bozuk gitti.
Bunu diyebilirsin. Hadi beni aramıyorsun.
Kaç sefer dedim?
Evladıma niye bir...
Kaç sefer dedim? Kaç sefer dedim?
Kaç seferdir çocuklarıma da hep yalan konuştun.
Kaç sefer dedim?
Oyalıyor tabii.
Var mı?
Yok.
Niye Birgül Hanım peki?
Arayanlar yok mu hiç Esra Hanım lütfen ya?
Efendim?
Niye? Sosyal medyada genelde bu tip para temin eden kişiler birden fazla kişiyle yazışır.
Esra Hanım gözünü seveyim, başka bunu
Bu konuda
Bekleyin.
dolandıran yok mu ya?
ihbarda gelir eğer başka birine de mağduriyet yaşattıysanız.
Başka bir kadını.
Birgül Hanım dışında başka kadınlar var mı para
Ne kadar yalancı ya ben, ay bacaklarım.
Hayır.
Ben
temin ettiğiniz?
Hayır. Öyle bir şey yok.
nasıl evimi sana vereyim ya?
Tek Birgül mü?
Zaten beni de beni internette bulan kendisi.
Ne? Ne?
Beyefendi.
Mağdur edilen kim? Siz misiniz?
Efendim?
Mağdur edilen siz misiniz?
Hayır hayır. Beni internetten bulan kendisi diyorum.
Beyefendi buldu da sizi.
Ah canım gel bir seveyim ya, gel şuraya bir otur da. Yazık günah ya. Yazıklar olsun ya.
Dur bir saniye.
Yazıklar olsun ya.
Bir dakika Gamze
Sana yazıklar olsun.
Diyorum ki velev ki bu hanımefendi yazdı.
yazdı.
Parasını almak zorunda mı? Bir erkek olarak bir kadından para almak
Hayatım evli
diyor. Yani
davranıyor.
Evet.
sanki neyse.
Hani olaylar sizin dışınızda gelişmiş de ben bile kendimi suçluyormuşum gibi geliyor.
<laughs> Evet. Evet. Sahtekar benim ya.
Ben kötü bir şey yapmadım çünkü. Para alırken geri vereceğimi söyledim.
Ya arkadaşım parayı aldım yedim diyorsun, borcu verdim diyorsun. Daha ne diyeceksin?
Siz bu kadının nesisiniz?
<laughs> Allah Allah.
Yatırım danışmanı mı? Arkadaşı mı? Sanal aşkı mı? Cevaplayın.
Bana yardımı, bana bu parayı bana işim var diye yardım amaçlı verdi.
Bak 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 yardım. Hayır.
İhtiyacım var diye.
Hayır.
Beyefendi bana söyler misiniz bu ülkede kim internette tanıdığı başka birine yardım amaçlı 45.000 TL verir?
Yalan. Ki evet. Aynen öyle.
Bu gönderiyor.
Ha, yazıklar olsun.
Elinizle gösteriyorsunuz. Yani benim gibi uyanıklar olduğu sürece biz bu kadınları kandırırız diyorsunuz.
Ev.
Ben uyanık olsaydım, dolandırıcı olsaydım şu anda sana burada olmazdım.
Yazıklar olsun. Ben de işte o yüzden geldim buraya. Bütün kadınların sesi olmaya geldim. Senin gibi sahtekarlara kanmasınlar diye geldim.
100 bin lira para
Birgül
Anladın mı?
demiş.
Hanım bakın benim de kafamı karıştıran size birisi çıkıyor, ismi Fikret, X Fikret. Kızınız uyarıyor sizi ama siz parayı Fikret'in dışında, bak buraya öyle güveniyorsunuz ki Ali diye birine gönderiyorsunuz.
Evet hocam. Güvendirdi. Güvendirdi. İşte
Ya 45 bin lira gibi bir para diyorsunuz ki benim birikimim.
o zamanki para şu an 180 lira.
Ali kim? Ali kim?
Araba.
Ali hiç tanımıyorsunuz o adamın.
Araba 180 lira şu an. O araba.
Ve aşk yok diyorsunuz.
Markasını demiyorum.
Duygusallık yok diyorsunuz.
180 lira. Bir yıl geçti.
Esra Hanım bir şey sorayım.
Getir buraya. Getir getir. Buraya paramı getireceksin. Esra Hanım'ın kapısına
Kalkar mısınız?
Ben terk ediyorum burayı.
getireceksin benim paramı.
Ben çıkıyorum. Çıkıyorum. Ben çıkıyorum.
Yıllardır, yıllardır ben onu birikim yaptım.
Ben çıkıyorum gerçekten.
Çocuklarıma vermedim.
Çıkıyorum ben.
Ona vermedim. Tatil yapmadım ben. Niye Bodrum'a bilmem nereye tatile giderim.
Konuşuyorum, anlamıyor, anlamıyor.
Yazıklar olsun senin kalıbına.
Seni...
Fikret Bey kızı uyardı mı?
Yazıklar olsun, bana bir şey diyemezsin. Bir de evimi alacaktın benden. Vuu, ben ölürdüm, ben ölürdüm.
Lütfen.
Beni öldürürdün, beni beni
Ya gerçekten ben çıkıyorum ha.
Kalkar mısın?
öldürdün. Beni öldürürdün he?
Ömer Bey gerçekten çıkıyorum ben. Gerçekten çıkıyorum.
Bir de arabamı alacaktın benden.
Lütfen.
Bir yıldır paramı yedin.
Verecekti kara kaşınıza mı?
Ben yedim paramı harcadın.
Beyefendi.
Şimdi de gelin diye araba evi de verecekti. Ulan sen babamın oğlu musun? Ben oğluma vermem arabayı, evi.
Ama babanızın oğlu gibi arabanızın parasını verdiniz.
Verdim. Baksana.
Allah Allah.
Yüzsüz.
Ya deli divane aşık olacak.
He.
Ya siz ona çok büyük bir vaatte bulunacaksınız.
He.
Söyleyin. Ya güzelliğinize mi, yakışıklılığınıza mı, ne
Bilmiyorum işte.
Tatlı sözleriyle işte dilbazlığına işte kandırdı beni.
bileyim dilbazlığınıza mı? Yoksa ben varlıklı bir adamım, sen bana bir koy ben sana beş veririm mi dediniz?
Ha çok.
Demedim öyle bir şey.
Beyefendi sende ne numara var ki sana para verecek? Ay çıldıracağım şimdi.
Hiç. Dedi dedi.
Ya ben ona bir şey demedim. Sadece aldım paraya borç olarak aldım.
Dedi dedi.
Peki evi nasıl verecekti?
Lüks içinde yaşatacak beni Esra Hanım, hizmetçi tutacaktı bana.
Buraya İstanbul'a gelecektim.
Hastasın sen dedi, ruh hastasısın dedi bana.
Evet.
İstanbul'a gelecektim.
Bana ruh hastasısın
Hı.
Buradaki evi satalım dedi.
notu şeyi verdi. Notu verdi.
Ben Bodrum geleceğim dedi. Ev satması o yüzden.
Fikret Bey,
Evlenecek miydiniz yani?
Hayır.
yazışmaları yapan siz misiniz? Ben tereddüt... Şimdi bak sizin bir ikna şeyiniz yok. Çok fazla sözel yeteneğiniz yok.
Yok, hiçbir şey yok ya.
Yazışmayı yapan kimdi?
Bendim.
Kendi.
Kendim.
Nasıl, ne yazdınız oraya? Ya siz mesela ikna edemiyorsunuz hanımefendiyi. Mesela sakinleştiremiyorsunuz. Oysa siz 45.000 TL'yi alabilecek bir sözel yeteneğiniz olması lazım.
Hı. Evet aldım.
Ben Ali Demir'in de bağlanmasını istiyorum. Çünkü bu hanımefendiye karşı borçlu olan banka kayıtlarına göre Ali Demir.
Evet.
Ali Demir'le Fikret Bey arasındaki ilişkiyi de çok merak ediyorum.
Evet. Evet. Evet.
Ali Demir, ha?
Övey oğlum. Övey oğlum.
Evet oğlum.
Üvey oğlunuz.
Tamam diyor. O mu yazıştı diyor acaba? Hayır.
Hayır hayır ben yazdım. Kendisi de biliyor.
Beyefendi siz yazdınız da şimdi bak biraz önce de dedim. Hani sizde hiçbir numara yok ki. Yani bir yetenek yok. Bir şey yani hani ne bileyim dilbaz olursun böyle kadının, ya samimi söylüyorum şimdi biz burada dolandırılan kadınları gördük, adamları görünce eridi bitti kül oldu.
İşte benim gibileri kandırıyor. Anlatabildim mi Esra Hanım? Evet. Evet. Benim gibi yalnız kadınları, varlıklı kadınları dolandırıyorlar.
Sen bir dakika, siz hani dilbazlığınız yok, etkileme şeyiniz yok.
Hmm. Püh kalıbına.
Hani tamam Allah'a hamdolsun Allah'ın yarattığı kulsunuz ama ne bileyim böyle bir havayla...
Evet.
Siz o 45 bin lirayı nasıl aldınız? Ya kendi gerçekten isteyerek verdi.
Ya o Esra Hanım acıdım
Evet kendi isteyerek verdi.
Verdi.
acıdım.
Evet.
İnsan olarak acıdım.
Niye aldınız o parayı peki? İsteyerek verdiyse.
İhtiyacım olduğu için aldım zaten. Evet.
Beyefendi o sana diyor ki gönlümden koptu arabayı satıp sana 45 bin lira
Hı.
Ha tabii.
vereceğim. Sen niye aldın o parayı?
Hiç.
O anda işlerim bozuk diye aldım işte.
Ali Demir parayı çekti bankadan, aynı gün mü size getirdi?
Evet.
Ali Demir'in bu işte bir kârı oldu mu?
Hayır. Ne oldu?
5 bin lira falan gibi.
Hayır. Onun ne kâr olacak?
45 binin tamamını size teslim etti mi?
Evet bana teslim etti. Onun hesaplarını kullandığım için işten geldi.
Diye biliyor. Çekip bana verdi aynı gün. Aynı gün ben de bunu söyledim.
İşlerim bozuk diyorsunuz, o hesaba başka gelen paralar da var diyorsunuz. Nereden geliyor o paralar?
Şu an yaptığım bir iş yaptığım yerlerden geliyor.
Araştırın bunları Hülya Hanım.
Karınıza mesela şimdi karısı üvey oğlu evdeler.
Hülya Hanım bunları araştırın. Evet. Bu fırıldak çeviriyor dışarıda.
Kocasının bu dönemde işleri kötü. Bir anda hesabı 45 bin lira yattığında evde bir sevinç havası da olması lazım.
Fırıldak çeviriyor. He. Karısı da diyormuş ki Esra Hanım.
Bir dakika.
Öyle bir şey olmadı.
Karısı da diyormuş ki ne hali varsa görsün diyormuş.
Onu demiyoruz. O sevinç havası nasıl yaşandı? Üvey oğlunuz sevindi mi?
He.
Hayır sevinmez. Parayı bana verdi.
Zehir zıkkım olsun.
Ben de o parayı kendi işimde kullandım.
Ben yemedim, siz nasıl yediniz?
Borçlarım vardı, onlara ödedim. Toparlayamadım.
Ben çıkma alıp yiyorum pazarlardan. Sen ne diyorsun?
Otur yerine.
Ben oturuyorum yerime, sen bana otur diyemezsin.
Otur yerine. Otur yerine.
Konuşma, kes sesini.
Bak işte.
Sen kimsin ki?
Ali bekar mı?
Sen efendim bekar.
Ali bekar mı?
Bekar. Evet bekar.
Sen kimsin ki bana otur diyeceksin?
Hangi işten geldi para dediniz? Beraber iş mi yapıyorsunuz?
Hayır ben kendi şahsımı yapıyorum.
Hı hı.
Dedim ya ben bir sürü onun hesaplarını kullandım.
Annesine söyledim ya babamın hesabı, kocanın hesabına şu para yattı diye.
Ben söyledim eşime.
Ne dedi?
He.
İşten geldi dedi.
Hı.
He. <laughs>
O şekilde devam ettik işte. Sonra işim olmadığı için parasını geri veremedim.
Yes.
Niye işten geldi demiş.
He, tabii.
O zaman niye yalan söylediniz eşinize?
Çok da büyük bir para yani bir anda
Tabii.
Şimdi Ali Demir'e dava açsa
hesaba giriyor.
Eşinize niye yalan söylediniz
ne olacak?
Açacağım, ona
işten diye?
Ha?
dava açacağım.
Ali Demir'e
Evet, ona dava açacağım.
Üst üste konuş.
Aç.
dava açsa ne olacak?
Aç.
Siz üvey oğlunuza karşı da mahcupsunuz.
Efendim.
Evet.
Niye?
Yüzsüz.
Gidecek ona karşı dava açacak.
Parayı alan benim.
Ha?
Parayı alan benim.
Niye onun ismini kullandınız?
Kullandın.
Banka kayıtlarında borçlu gözüken o.
Evet. Evet. Evet.
Benim hesaplarım bozuk olduğu için Ali Demir hesapını kullanıyorum. Yine söylüyorum bak.
Ben onu diyecektim zaten Hülya Hanım'a.
Ha.
Yani bu olay ortaya çıktığında Ali Demir'in sen nasıl bir adamsın ki benim annemi kandırıyorsun, ihanet ediyorsun, başka bir kadının rızkını alıyorsun diye sizinle kavga etmesi lazım.
Evet. Baş... Ha.
Üvey oğlunuz sizle bu olaydan sonra tartıştı mı?
Bir yetim kadının hakkını nasıl yediniz ya?
Tartıştık.
Oturup da sofraya nasıl yediniz?
Ne dedi?
Bir sus, sus bir.
Bir dul kadının, bir yetim kadının hakkını nasıl yiyorsunuz?
Sus.
Ben yalnız yaşıyorum.
Çok acındırıyor kendisine.
Hı?
Ben de kendi böyle yapıyordu.
Ben yalnız yaşıyorum.
Beyefendi ama bir şey söyleyeceğim.
45 bin lira gitse ben de acındırırım kendini.
Acındıran o, parayı gönderen siz değilsiniz.
Acındırmıyorum kendimi.
Parayı da gönderen o. Tezatlık burada.
Zorla almadım ama.
Bağlansın, komşuları bağlansın.
Zorla istemedim. Bana para gönder demedim.
Asla acımıyorum kendime.
Zorla ben para istemedim. Kendi gönderdi. İstemedim zorla.
Yalancı.
Hep de böyle oluyor.
Sen niye aldın o zaman?
İstemiyorum.
Neyi gönderdin o zaman?
Deseydin niye gönderdin, bir gün gönderiyorsun niye demedin?
Neyi gönderdin? Neyi gönderdin o zaman? Neyi gönderdin?
Niye aldınız o zaman?
Evet, niye aldın?
O an ihtiyacım vardı aldım. Neyi gönderdi? Göndermesin.
Sizin ağlamanız lazım.
İhtiyacınızı kendiniz gidereceksiniz. İnternette tanımadığınız birisi sizin ihtiyaçlarınızı gideremez.
Sen bir kadından kadın. Evet, evet, evet.
Tamam mı?
Ya ben çıkıyorum.
Kadın erkek taşı sıkar suyunu çıkarır ama erkek kadın yapamaz.
Ben çıkıyorum. Hayır hayır yeter yeter. Ben
Arsanız varsa
Ben Birgül Hanım,
ver.
arsayı, bakın
biraz sesleri düzenlesinler
Hayır bu ne ya?
arsanız var mı beyefendi?
çok çiğ.
Fikret Bey, arsanız var değil mi üzerinize kayıtlı?
Hayır.
Var mı arsa?
Yok.
Ha?
Zeytin arsası, zeytin.
Diyeceğim.
Zorla kandırmadım ki.
Çalışmayı, ya
Zorla almamışım parasını. Almadım ki.
Zorla aldın tabii.
beyefendi bakın siz aile
Ya Bak zorla aldım diyor.
Zorla aldın 180 lira arabam 180 lira.
bireylerini bile, üvey oğlunuzu bile bu pisliğin içine sokma cesaretini gösteren kişisiniz.
Hey! Arabam 180 lira beyefendi.
O da değil. Şimdi internette Birgül Hanım ya 180 bin lira anladık yani.
150, 100, 100,
Kızı bir dakika bekle.
ama yok yok. Esra Hanım şey diyor da.
Kızı seni aradığında annemden uzak dur dedi mi?
Dedi.